Anlaşma istiyorsanız gitmemiz lazım. Buradan giden yol. Hadi.
Ha siktir. Bunlar sizinkiler mi?
Geriye kalanlar. Neden sizinleyim sanıyorsunuz? Bu taraftan.
Neden şimdi?
Bir süre sessizlik. Şehirden gidecektik ama günah keçisi arıyorlardı. Bizi kışkırtmaya çalıştılar.
Bence başarmışlar.
Kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Joel bir el atsana.
Hey, iyi hissediyor musun?
İdare eder. Durun. Askerler. İşte çıkış yolu. Karşıdaki kapı.
Sıkıntı yaşayabiliriz.
Tarzın değil ama gizlice geçmeyi deneyebiliriz.
Göreceğiz bakalım. Hadi gidelim.
Kapıya ulaşmamız lazım.
Bize bulaşmak için çok yanlış bir gün.
Siktirin gidin.
Güzel. Sessiz olun.
Kim o? Bu tarafta.
İyi atıştı.
Koru beni, ilerliyorum.
Dikkatli olun.
Kim var?
Aa, işte başlıyoruz.
Sol taraf!
Dinle beni. Anlaşabiliriz, tamam mı?
Fazla bir şey kalmadı. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz Marlene?
Bu taraftan. Geldik sayılır.
İyi misin?
Pek mecalim kalmadı ama dayanacağım. Mekan ileride.
Dikkat! Sokağa çıkma yasağı geçerli.
Siktir, acele edelim.
Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Kaçıracağımız şey ne?
Göreceksin.
Dikkat! Sokağa çıkma yasağı geçerli. Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Joel, yardım eder misin?
Hey, hey, hey. Gel hadi kalk.
Bırak ulan onu.
Hop hop hop.
Bırak kızı.
Gençleri topluyorsun galiba.
Bizim ekipten değil.
Eyvah. İyi misin?
Merak etme, ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Dur. Kızı mı kaçıracağız?
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz. Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir
Yok artık ya, bu
Ellie!
değil.
adamla gitmem. Eminsin değil mi?
Kardeşi Tommy ile çok yakındı. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk etti. O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Marlene.
Konu kapandı. Endişelenme. Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Oha. Ateş seslerini duydum ama... Ne olmuş?
Ateş böcekleri. Acele etmezsek aynı şey bize de olacak.
Uzman sensin. Yolu göster gidelim.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölüm. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Bu taraftan.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli
Oyalanma.
Geliyorum.
faaliyeti derhal bildirin.
Nereye gidiyoruz?
Yukarı. Oradan kuzey tüneline geçeceğiz.
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Ben halledeceğim.
Tüneli kullanarak mal mı sokuyorsun?
Aynen.
Yasa dışı şeyler mi?
Ara sıra.
Peki çocuk taşıdın mı hiç?
Hayır, ilk seferim. Marlene'le ilişkiniz ne alemde?
Bilmem ki. Arkadaşım diyebiliriz.
Demek arkadaşını. Ateş böceklerinin lideriyle arkadaşsın yani. Kaç yaşındasın ki sen?
Annemi tanıyordu. Ve bir de bana göz kulak oluyordu. Bu arada 14 yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez.
Annem baban nerede?
Anne baba mı kaldı ya? Onlar öleli çok oldu.
Sen de okulda kalmak yerine kaçıp ateş böceklerine katılmaya karar verdin he?
Bak, laf almaya çalışıyorsun ama beni taşıma sebebini söylemeyeceğim.
İşimin en iyi yanı ne biliyor musun? Detay bilmem gerekmiyor. Açıkçası beni zerre ilgilendirmiyorsun.
E harika.
Güzel.
Geldik.
Ne yapıyorsun?
Kestiriyorum.
İyi de ben ne yapacağım peki?
Sen de bir şeylerle oyalanırsın.
Saatin kırılmış.
Evet.
Uyurken sayıklıyorsun. Kabusları hiç sevmem.
Evet, ben de.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani. Baksana ne kadar karanlık. Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Ateş böceklerinin seninle ne işi var?
Selam. Kusura bakmayın uzun sürdü. Her yer asker kaynıyor.
Marlene nasıl?
İyileşecek. Malı gördüm. Bayağı bir sağlam. Hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman.
Onların taşıma işlerini yapmamız tuhaf değil mi?
Marlene kendi halledecekti. Başka birilerini düşündüklerini hiç sanmıyorum. Adamlarını kaybedince mecbur bizi seçti.
Ödevimizi yapacak biri olduğu sürece sorun yok.
Yaparlar merak etme.
Ağzını sıçayım. Hay ben senin. Teslimatta bizi kim karşılayacak?
Ateş böceklerinden bir ekip başka bir şehirden gelecekmiş. Kıza çok önem veriyorlar. Senin olayın ne? Önemli birinin kızı falan mısın yoksa?
Onun gibi bir şey. Daha ne kadar gideceğiz böyle?
Her şey plana uygun giderse seni birkaç saate götürmüş oluruz. Ellie, harekete geçince bizi takip et ve yanımızda kal.
Tamam. Anlaştık.
Durun. İleride devriye var. Tamam. Devam edelim hadi. Hadi evlat. Dikkatli gel. <clears throat> Yağmur yağması hiç iyi olmadı.
Vay canına. Sahiden de dışarıdayız.
Bu taraf.
Sakın sert bir hareket yapmayın.
Yürüyün.
Dönün, çökün yere. Sen tarama yap, ben arıyorum.
Tamamdır. Ellerinizi kaldırın.
Ben 12. bölgeden Ramirez. 3 başıboş için araç lazım. Anlaşıldı.
Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz.
Kes sesini. Bıktım usandım artık.
Hı hı.
Varış süresine.
Hayır, hayır.
Birkaç dakika.
Üzgünüm. Aman be. Onları zapt edeceğiz falan sanıyordum ya.
Ah siktir. Baksana.
Şaka yapıyorsun. Marlene bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki?
Hasta değilim.
Hadi ya. Bu ne peki?
Açıklayabilirim.
Bence hemen açıkla.
Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Bu 3 hafta önce oldu.
Hayır, herkes 2 günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme.
Bu 3 haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki?
Çok saçma. Sıçtı. Tess. Koş. Koşun!
Kalk, hadi yürü!
Ölen iki asker var. Tekrarlıyorum.
Gel hadi, çabuk ol.
12. bölgede iki zayiat var. Acil destek gerekiyor.
Siper al. Dinle Ellie. Ben işaret verince koşuyoruz.
İşaret. Koşuyoruz. Tamam.
Şimdi.
Hadi hadi.
Bu taraftan. Hadi buradan.
Durmayın.
Yol, acele et.
Ne yapacağız şimdi?
Bizim yakınımızda dur. Askerler işte.
Gördüm gördüm.
Geçmiş olmalılar. Hendeklere bakın.
Geride durun.
Hiçbir şey göremiyorum. Buradan geçtiklerine emin miyiz? Başka emir gelmediği sürece aramaya devam.
Dikkat edin sizi görmesinler.
Hadi Ellie. Joel'u takip et.
Ne görüyorsun?
Buraya kadar tamam. Ön taraf ne durumda?
Şu an sana.
Tamam.
İleriden ses geliyor.
Bizimkilerden birkaçını getirmişler. Belli ki şu ateş böcekleri misilleme yapıyor. Yakında köklerini tanıyacağım. Sikerler, takırdayanlara yem olsunlar.
Buradan geçebiliriz. Hadi buradan.
Tamam hadi. Hadi Ellie. Tamam. Hadi gel Joel.
Geldim, geldim.
Resmen her yerdeler. Onları nasıl geçebiliriz ki?
Bizi bilmiyorlar. Yandan dolanıyorlar.
Durum nedir?
Ah siktir ya. Resmen dibimizdeler.
Dikkatlerini dağıtsana. Teşekkür ederim.
Olur.
Güzel atış.
Oyalayın onu. Adam burada! Binanın içinde! Ölen var. Pis herif. Kim o?
Tess, hangi taraftan gidiyoruz?
Aa, çok farklı duruyor.
Bekle. Bakalım nereye çıkıyor.
Doğru yoldayız. Yakında dur.
En azından ıslanmıyoruz.
Bir şey var mı?
Şu aradan geçebiliriz.
Charlie birimi rapor ver.
Hasiktir. Askerler var.
Hedef hala kayıp komutanım. Takibi bırakıp 11. bölgeye rapor verin.
Bence bizi görmediler.
Anlaşıldı. Herkes araçlara.
Gölgeden ilerleyin.